Portimonense hazırlık maçı Jose Mourinho için farklı bir anlam ifade ediyor. Portimonense'nin teknik direktörü Tiago Fernandes, Jose Mourinho'yu antrenörlüğe başlatan, birçok takımda birlikte çalıştığı ve yardımcılığını yaptığı Manuel Fernandes'in oğlu. Jose Mourinho, Manuel Fernandes için bana inanan ve profesyonel futbola girmemi sağlayan kişiydi diyor. Jackson Muleka Beşiktaş'a veda etti. Beşiktaş, Aymeric Laporte ile görüşme halinde. Suudi Arabistan'dan bir kulüp, Vinícius Júnior için kulübü Real Madrid'e 350 milyon avroluk bir teklif yapmaya hazırlanıyor. Ademola Lookman'ı kadrosuna katmak isteyen Inter, bugün itibarıyla Atalanta'ya ilk teklifini iletti. Milano ekibi, oyuncu tarafıyla da senelik 4-4,5 milyon avroluk uzun soluklu bir sözleşme konusunda anlaşmaya vardı. West Ham'da Jack Grealish'in durumunu soran takımlar arasına katıldı. Vinícius Júnior, Madame Tussauds Rio'daki balmumu heykeliyle Vini Junior Jr. Retegui'nin Al-Qadsiah'a transferinden 65 milyon avro gelir elde eden Atalanta, gözünü Georges Mikautadze'ye çevirdi. Lyon, Gürcü oyuncu için 25-30 milyon avro talep ediyor. Monaco, Ocak ayında transfer ettiği Mika Biereth'in sözleşmesini 2030'a kadar uzattı. 22 yaşındaki oyuncu, Monaco formasıyla çıktığı 19 maçta 13 gol atıp 3 de asist yapmıştı. Barcelona Sportif Direktörü Deco, Barcelona'da bir otelde Xavi Simons'la bir araya geldi. Bugün gerçekleşen toplantı yaklaşık 45 dakika sürdü. Toplantıya oyuncunun temsilcilerinden Ali Barat ve erkek kardeşi Faustino Simons da katıldı. Sacha Boey, Galatasaray'ın isteğine rağmen Bayern Münih'te kalmak istiyor. Iğdır FK, Trabzonspor'dan ayrılan Taha Tepe ile anlaşma sağladı. Scroll Futbol kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Teşekkürler.